Bazen zaman birileri için durur. Kaldırımda yürüyen ayaklarım durur. Yoldaki araba durur. Sokak aralarında sohbetteki komşu teyzeler durur. Köşede kavun satan amca durur. Annesinin elini çekiştirip dondurma isteyen çocuk durur. Yüzünde kocaman bir gülümseme. Ya karşındadır gözlerinin içinde, ya telefondadır sesinin ritminde, ya yazıyorsundur ellerinin titreyinde. Onunla iletişim hali ne zaman biter? İşte o zaman hayat devam eder. Sen yürürsün, araba gider. Amcadan biri kavun alır, teyzeler sohbete koyulur ve çocuk dondurmasına kavuşur.